Her gelene yakamı kaptırmam. Kuru söze bu canımı yaktırmam. O buraya gelecek, sözlerini yiyecek. Paşa paşa dönecek ardından.
Ayrılırken
Ay kiri yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde damat yok da sen olursun inşallah.
Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin. Sözlerim sana ağır mı geldi? Kalbini mi kırdım, affedersin.
Arıyorum akıp giderken ömür, bir haberini almaya razı gönül. Beni bana bıraktığın halime herkes üzülür.
Allah'ım bitmesin, bitmesin bu rüya, sonunda evlilik olsun olur uyandırma. Allah'ım bitmesin, bitmesin bu rüya, sonunda evlilik olsun.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Ne yaptıysam ona dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa. Şap öpeyim mi? İçime de çekeyim mi? Bal akıyor her yerinde.
Sidikli oldu adın. Şimdi mutlu ol be kadın. Artık bacımsın, akıllı ol. Çünkü sevgiliyken girdi kol.
Düşündürmeden durmayan uyku zaten uyutmayan, dilde kelamsız, tende selamsız.
Sevdim, kaç kere bilemem yaşadım. Yok inkar edemem bıktım. Senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçiyor hayat.
Kara gözlerinden bir damla yaş düşünce.
Görmek, görünmek için kıçımı yırtıyorum.
Hüzün, keder yüreğime. İnsanlar bakıyor. Sen ağlama.
Bu bir uçurtmanın kaçışı belki de değil. Bilmem, gökyüzünde aram.
Ben yoruldum hayat.
Çaresizim mecbur bu veda. Kokun üzerimde gidiyorum uzaklara. Sığ
My mama don't like you, she likes everyone, and I never lie to. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but I know I'm better sleeping on my own, 'cause if you like.
Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Yedi cihan.
Bak bundan gerçekten bıktım. Kendimden tiksinmeye başladım artık ama. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderim. Yemin ederim bıktım artık. Ama kafamın içinden çıkmıyor. Yeter!
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım paraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, Pelin Su Eceler, bütünce paralar neredeler? Pelin Su Ecelermiş, ha ha ha.
Satmışım bu dünyanın anasını, babasını hiç umrumda değil. Yakmışım bu dünyanın Roma'sını, parasını hiç umrumda değil. Fucking hornies.
Ben üzülmem, sen ağla. Dert dinlemem, anlat orada burada. Kendi sesim, artık bunu öğrenmeniz gerektiğini düşündüm, bu kendi sesim.
İyileşir zamanla yaran. Dayan yüreğim dayan. Dayan yarına inan. Gün gelir.
Ahmet Kaya'nın Atatürk'e yazdığı şarkı. Şu dağdaki gezene bak, gözlerinin rengine bak. Mavi gözler kan kan olmuş şu.